Merhaba arkadaşlar. Okullarda yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Peki son durum nedir? Gerek artan vakalar ile birlikte neler olacak okullarda? Kanalımıza aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Yorumlarda düşüncelerinizden bahsedebilirsiniz. Arkadaşlar baktığımızda vakalar 110 binleri aştı. Yani haftalık vaka sayıları ciddi bir artışa geçti. Normalde günlük açıklanıyordu. Umarız tekrardan günlük açıklanmalara geri döner. Çünkü artık vakalar arttı ve haftalık açıklamalar insanları nasıl diyelim pek de tedirgin ettirmiyor. Yani şöyle tedirgin ettirmiyor. Örnek veriyorum, bir gün içerisinde mesela 15 bin 20 bin vaka çıksa insanlar maske konusunda bir tık daha kararlı olabilir. Ama haftalık açıklandığı için artık eskisi gibi insanlar bunu kâde de almıyor. Yani insanları pek etkilemiyor. O nedenle bu vaka sayılarının artmasına neden oluyor. Tabii ki okullarda en çok etkileyen unsurlardan biri vakaların artması. Hocam koronavirüs bitmedi mi? Neyi saçmalıyorsunuz? Artık yeter, bıktım, sıkıldım, bu tarz videolar atmayın diyebilirsiniz. Ama göreceksiniz ki sizlere bundan bir 3 ay önce, 4 ay önce nasıl dediysek vakalar artacak diye, şu anda da şunu diyoruz ki vakalar artmaya devam ederse ilk öncelikle maske takma zorunluluğu okullara gelecek. Yani bu durum sizi etkiliyor arkadaşlar. Çok etkiliyor, özellikle okula giden arkadaşlarımızı. Aman dikkat diyelim. Sizler de vakaların artmamasına dikkat edin ve maskenizi takın diyoruz. Bu süreçte eğer okulda maske takmak istemiyorsanız. Tabii ki açık havada maske takmayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey ama şunu da belirtelim. Şu anda durum çok da iyi gitmiyor. Okullarda da yeni değişiklikler olabiliyor. Zaten bu değişiklikleri ise sizlere diğer videolarımızda aktarıyoruz. Ama şu anlık gelişmeler bu şekilde. Görüşmek üzere. Hemen aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.